Sizlere bugün hem turizm sektöründen hem de turizm işletmeciliği bölümünden bahsedeceğim. Bölüm, Turizm İşletmeciliği bölümümüz Turizm ve Otel İşletmeciliği Yüksekokulu bünyesinde iki bin yedi yılında öğrenci alımına başlamıştır. iki bin on üç yılından itibaren ise Turizm Fakültesi bünyesinde yer almaktadır. Bölümümüze T M bir puan türüyle öğrenci alınmaktadır. Biraz sizlere anlatım yaparken arkada Turizm Fakültesi'nin bir takım görüntülerini paylaşmak istiyorum. Üniversitemiz ve Turizm Fakültesi binasından, öğrencilerimizden, imkanlarımızdan, imkanlarımızı görebileceğiniz videoyu paylaşmak istiyorum. Biraz turizm sektöründen bahsedecek olursak, bildiğiniz üzere uzun yıllardır birçok ülkenin ekonomisi için çok önemli bir gelir kaynağı olmaya devam etmekte. <coughs> Buna bağlı olarak da hem ülkemizde hem de dünyada her geçen gün gelişen ve büyüyen bir sektör, e, turizm sektörü. E, pandemi tabii ki her ne kadar sektörü biraz sekteye e, uğratmış olsa da pandemi öncesinde iki bin on dokuz yılında dünyada yaklaşık bir buçuk milyar insanın seyahat ettiğini göz önünde bulundurursak şayet sektörün büyüklüğünü daha rahat bir şekilde anla-, anlarız. Ee, tabii Dünya Turizm Örgütü öngörülerine bakarsak da her ne kadar şu an bir e, durgunluk yaşansa da ilerleyen yıllarda bu rakamların üzerine çıkacağı da öngörüler arasında. Bugün e, turizm sektörü e, hem sosyal hem de ekonomik etkileriyle bir bütün halinde e, bireylerin ve toplumların ilgisini çeken bir sektör e, durumuna gelmiştir. E, turizm pazarını büyütmek, müşteri memnuniyetini arttırmak, sürdürülebilir e, turizm yaratmak isteyenlerin turizmin sadece ekonomik, iktisadi boyutuyla değil, tüm yönleriyle ele alınması e, gereklidir diyebiliriz. Çünkü turizmin öznesini insan oluşturmakta. Yani hizmeti üreten de, tüketen de insan e, bu sektörde. Dolayısıyla e, insanların beklentilerinin bilinmesi, e, müşteri memnuniyeti, onların sadık müşteri olmalarının sağlanması açısından çok büyük önem arz etmekte. Özellikle turizm sektörünü oluşturan konaklama, seyahat, yeme içme ve diğer tüm diğer e, tüm turizm işletmelerinde görev alacak personelin de e, günümüzün turist, yani günümüzdeki turist ihtiyaçlarının e, karşılanması konusunda bilgi birikimine sahip olmaları gerekmekte. Bu açıdan turizm fakültelerinin önemi bir kez daha ortaya çıkmakta ve bu yeni bilgilere hakim öğrenciler de yetiştirmek bizim amaçlarımız e, arasında. E, bunun yanında tabii ki güncel bilimsel bilgi üretimine katkı sağlamak, turizm sektörünün çeşitli alanlarında görev alabilecek yetkinliği olan, ulusal ve uluslararası gelişmeleri takip eden, teoriyle pratiği sentezleyebilen, iş ahlakına sahip, entelektüel ve nitelikli turizm çalışanları yetiştirmek hedefimiz. Ee, bu hedeflerimiz yanında tabii ki sadece özel sektörü değil, bunun yanında kamuda veya sivil toplumda turizmle alakalı karar alıcı pozisyonlarda kişiler yetiştirmek de e, hedeflerimizin arasında. E, bölüm derslerine bakacak olursak şöyle bir e, ikilik görüyorsunuz. Hem teori hem de uygulamalı dersler bu bölümde bir arada e, verilmekte ve turizm sektörü çok geniş bir sektör olduğundan dolayı da e, ders yelpazesi oldukça e, çeşitli olmakta bu bölümde. E, seyahat ve konaklama endüstrisine özel dersler yanında ayrıca bölümde yönetim, pazarlama, sosyoloji, e, insan kaynakları, muhasebe gibi dersler verilmekte. Ayrıca öğrencilerimiz e, oldukça geniş e, seçmeli ders havuzundan ilgi alanlarına yönelik dersleri de seçebilmekteler. E, bazı derslerimiz uygulamalı. Bunun için e, kampüste bulunan uygulama otelimiz, az önce de videoda görmüş olduğunuz e, uygulama otelimiz öğrencilerimiz için çok büyük bir e, fırsat. Evet, turizm işletmeciliği bölümünden mezun olabilmek için hangi koşulları sağlamamız gerekiyor sorusuna cevaben de e, şunu söylüyoruz. iki yüz kırk A K T S, e, yerel krediyle de yüz elli krediye denk gelen e, kredi şartımızı sağlamamız ve genel not ortalamamızın dört üzerinden en az iki olması. E, bunun yanında da yetmiş beş gün e, zorunlu stajını e, bitirmeleri gerekiyor öğrencilerimizin. <clears throat> E, zorunlu staj e, uygulamalı bir alan olduğu için e, hemen hemen tüm turizm fakültelerinde var. E, turizm alanındaki bu stajın amacı fakültemiz öğrencilerinin kamuda ya da özel sektörde ki iş alanlarını tanıması, e, eğitim yoluyla edindiği bilgileri, e, becerileri uygulayarak deneyim kazanması, işletmelerin, çeşitli birbirinden farklı işletmelerin e, uygulamalarını izleyerek bilgi ve tecrübe e, kazanması ve bunun e, Yani profesyonel yaşama kaza-, e, katıldığında e, yeterli e, deneyimi elde etmiş olması. E, bu anlamda e, bölümümüzün büyük bir avantajı bulunmakta. Biraz ondan bahsetmek istiyorum. <coughs> Bölümümüz dünyanın en büyük tur operatörü T U I ile işbirliği e, protokolü imzaladı. Ve bu kapsamda öğrencilerimiz Türkiye'de yer alan on yedi tane e, T U I otelinde e, maaşlı olarak stajlarını e, gerçekleştirebiliyorlar. Öğrencilerimizin e, bunun yanında ayrıca T U I ile yaptığımız protokol e, neticesinde akademik takvimimizde de bir e, düzenleme gerçekleştirildi. Yani Türkiye'deki yüksek turizm sezonunda, yani e, Mayıs'la Ekim arasında çalışabilmeleri için öğrencilerimizin akademik takvimde bir revizyona gittik. E, dolayısıyla bu sayede öğrencilerimiz daha fazla deneyim elde etmekte ve kolaylıkla da e, iş veya staj imkanı bulabilmekteler. Bölümümüzde çift ana dal e, ve yan dal olanakları da e, bulunmakta. E, çift ana dal e, programı e, hangi bölümlerle? İktisadi İdari Bilimler Fakültesinden işletme, e, yine aynı fakülteden Uluslararası İlişkiler Bölümü, e, Fen Edebiyatı Fakültesinden Tarih, İlahiyat Fakültesinden de İlahiyat bölümüyle çift ana dal yapabiliyorlar. E, yan dal ise Fen Edebiyatı Fakültesi Tarih ve e, İktisadi İdari Bilimler Fakültesinden İşletme bölümüyle yapabiliyorlar. Değişim programları fakültemizin e, önem verdiği e, uluslararasılaşma kapsamında e, sıklıkla öğrenci gönderdiğimiz ya da kabul ettiğimiz ve e, e, yoğunlukla kullandığımız Erasmus Plus programı çerçevesinde gerçekleşiyor. E, bu kapsamda bizim Avrupa'da sekiz farklı ülkeden e, on beş farklı okulla, e, bunun dışında e, şöyle ekranda da anlaşmalı olduğumuz okulları görebilirsiniz. E, bunun dışında da bölümümüzün Erasmus Plus programının farklı bir e, programıyla, e, K yüz yedi programıyla Tanzanya'dan Zanzibar State e, ve e, Mauritius'tan University of Technology ile değişim anlaşması e, bulunmakta. Hem personel hem de öğrenci hareketliliği bağlamında. Turizm işletmeciliği bölümünden mezun olunca ne iş yapıyoruz? Ee, hemen hemen tüm öğrencilerin aklındaki sorulardan bir tanesi bu oluyor gelmeden önce. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki turizm sektörü deyince e, sadece oteller aklımıza gelmemeli. Oldukça geniş ve kapsamlı bir sektör olduğunu burada belirtmek istiyorum. E, turizm işletmeciliği mezunu bireyler birçok farklı alanda çalışmak için kendilerine yer bulabiliyorlar. Özellikle öğrenciliği boyunca kendini yetiştirdiği alanlar ne kadar farklılık gösterirse e, ve dil becerileri, birazdan yine bundan bahsedeceğim. E, ne kadar farklılık gösterirse mezun olduktan sonra da yapabilecekleri işler e, o kadar çeşitleniyor. E, dolayısıyla e, biraz örnek vermem gerekirse e, kat hizmetleri, yiyecek içecek, halkla ilişkiler gibi otel departmanlarının dışında e, turizm acentaları, e, yurt içinde ve yurt dışından müzeler, e, rekreasyon işletmeleri, organizasyon şirketleri, ulusal ve uluslararası havayolu işletmeleri, e, da çeşitli seyahat acentalarında, tur operatörlerinde, e, çeşitli pozisyonlarda e, çalışma imkanına sahipler. Bunun yanında tabii ki lisansüstü programlara başvurabilme ve akademik kariyer yapabilme seçeneğine de sahipler. Tabii ki bir de e, devletin çeşitli e, kurum ve kuruluşlarında çalışabilecekleri gibi uzman kadrolara da başvurma e, imkanları vardır turizm işletmeciliği bölümü mezunlarının. E, fakültemizdeki öğrenci kulüplerinden e, biraz bahsetmek istiyorum. Fakültemizde e, önem verdiğimiz başka e, unsurlardan bir tanesi de öğrencilerin sorumluluk alarak e, sosyal becerilerini geliştirmelerine, zamanlarını daha kaliteli geçirmelerine olanak sağlayan kulüpleri desteklemek e, ve olabildiğince onların etkinlik yapmalarına e, olanak sağlamak. E, fakültemizde beş tane e, kulüp bulunmakta. Turizm ve Gezi Kulübü, Rekreasyon ve Animasyon Kulübü, Konuşma Kulübü, Gastronomi Kulübü, Atık Yönetimi Kulübü. beş adet kulüp de aktif olarak faaliyetlerine devam etmekte ve beş, bu beş kulübün de hani e, turizm sektörünün ihtiyaç duyduğu elemanları yetiştirecek bilgi ve becerilerle aslında e, onları e, hazırlamasına dikkat etmeye çalışıyoruz. Yapacakları etkinliklerle, yaptıkları etkinliklerle de. Yıl içerisinde de birçok etkinlik ve organizasyon düzenliyor bu kulüpler. E, etkinliklerimizden e, bazılarını şöyle e, fotoğraflarla göstermek istiyorum.
Tabii pandeminin sekteye uğrattığı e, durumlardan bir tanesi de ne yazık ki bu e, kulüp aktiviteleriydi. E, umuyoruz ki yakın zamanda e, devam edecek. E, akademik kadromuzdan biraz bahsetmek isterim. E, bölümümüzde üç profesör doktor, iki doçent doktor, üç doktor öğretim üyesi, beş araştırma görevlisi ve bir öğretim görevlisi olmak üzere toplamda on dört akademik personel görev yapmakta. E, kontenjanımız ise bu tercih döneminde, yani iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılında turizm işletmeciliği, e, normal öğretim ve ikinci öğretim e, kırkar kişi olarak e, belirlenmiştir.